Pars panelimizde ilk başta haftalık kurma çözme, yani otomatik kurma çözmeyi nasıl yapacağımızı şifre panelinde size göstereceğiz. Şifre panelini açtığımızda 4'e uzun basıp programımıza gireceğiz. 4 tane 9'a giriyoruz master kullanıcı olarak. Temel ayarlar menüsüne göre bir alt menüye iniyoruz. Panel ayarlarında okeyliyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde otomatik kurma çözme ayarları var. Buraya girdiğimizde hangi bölgeye kuracağımızı, bizim bölgemiz sadece A bölgesi olarak kullanılıyor. Burası A olarak kalıyor. Bir aşağı iniyoruz. Otomatik kurma 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya hangi gün kuracaksak haftanın 7 günü dahil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olarak. Bunu isterseniz 3. günü silebilirsiniz. Sadece diğer günler kurar. Burada da biz her gün kurmaya olarak ayarlıyoruz. Sonrasında saatini giriyoruz. Saati istediğiniz saat girebilirsiniz. Çıkış saatiniz 17.30'dur. 17.30 olarak girebilirsiniz. Bir aşağı indiğimizde bu da çözme. Sabah geldiğinizde kendisi otomatik çözmesini istiyorsanız burada yine A bölümünü seçeceksiniz. Sonra günleri seçeceksiniz. Sonra saati gireceksiniz ve otomatik kurma çözmemiz o günler dahilinde hangi saatlere girdiyseniz kurma ve çözme işlemi yapacak.